Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem, bugün Blightfall serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an üçüncü bölümdeyiz bildiğiniz üzere. En son abi şu kitapta e, bir takım görevler vardı ve biz bunları yapamamıştık. Instructor'daki e, şu neydi bu? Bakır kazma istiyordu. Bunu yapamamıştık ve şuradaki yemek olayını yapamamıştık ve Cooking Table adlı item'ı craftlayamamıştık. Yorumlarda bayağı bir yardım ettiniz. Teşekkür ederim. Olayımız şu abi. Biz bu Instructor'daki bu görevleri şimdilik yapamayacağız zaten. Şimdi Scout dediğimiz bir olay var. Ona geleceğiz. Ancak ondan önce ben size güzel bir bilgi vermek istiyorum bilmeyenler için. Arkadaşlar şimdi açlık barını biliyorsunuz. Açlık barında altta gördüğünüz üzere hem normal açlık barı var hem de böyle sarı bir parlayan bir şey var. Normal açlık barını doldurmak için yemek yememiz yeterli. O sarı parlayan şey bizim aslında ikinci bir açlık barımız. Onu doldurmak için de farklı yemekler yememiz lazım. Yani sürekli ekmek yersek mesela şurada bunun nutritional değeri var. yüzde doksan altıymış. Daha önce ekmek yedin diyor. Farklı farklı yemekler yememiz lazım. Sürekli ekmek yersek sonunda pek bir işe yaramayacak yani. Mesela tost vardı. Bu tostu yiyebiliriz. Bir sonrakinde bu tostu yiyelim abi. Sürekli aynı şeyi yersek sıkıntı olacak. Bu not eaten recently, son zamanlarda yemedin diyor. Yani sırada bunu yememiz lazım. O yüzden bizim sürekli yeni yeni yemekler bulmamız gerekecek. O konuda da artık ne yapacağız bilemiyorum. Belki o supplier'dan falan bir şeyler alabiliriz. Çünkü eksi görevleri de bundan sonra yapacağız. Lafı fazla uzatmadan scout görevine geçelim abi. Şimdi scout dediği olay gözcülük, yani gözcülük derken keşfetme olayı. Hatırlıyorsunuz şunları yapmıştık. Şuraya git falan filan diyordu. Şimdi abi travel to swamp. Swamp denilen yere gideceğiz. Burada koordinatları vermiş. Sanırsam burası başka güvenli bir bölge. Yani bizim bugün bu kubbenin içinden çıkma olasılığımız var. Burada da işte ne diyor abi? Swamp'a git diyor. Orada sugarcane olabilir. Şeker kamışı orada olabilir diyor. Doktor Spruce'un görevleri için lazım. Şeker kamışı bize kağıt yapmak için gerekiyordu zaten. Süper. Ee, orada metaller var falan filan diyor. Şimdi abi oraya gitmeden önce ben bir uyuyayım. Önce bir uyuyalım. Hadi iyi geceler hepinize. Bu arada hardcore modu açık değil arkadaşlar. Hardcore modunu açtığınız zaman sadece üç yaşam hakkınız oluyor. Ancak biz bu seriyi biraz uzun yaparız. Yani görevlerin hepsini yapacağız. Öyle bir riske girmek istemiyorum açıkçası. Şimdi bizde kazma olarak sadece flint pickaxe var. Zaten balta olarak şunu kullanabiliyoruz. Şimdi ben abi gitmeden önce burada bir tane şey yapmak istiyorum kendime. Ne denir? Ben bu arada şeyi alayım hemen. Bizim bize her gün şey veriyordu ya supplier. Burada yok. Nereden alıyorduk onu? Her gün kemik tozu alıyorduk bir yerden beleş. Heh, buradan. Her gün yedi yedi bunu alalım. Bunlar biriksin. Ancak ondan önce arkadaşlar ben bir sandık yapacağım. Gitmeden önce eşyalarımı oraya bırakacağım. Bu elimdeki şey balta olarak da kullanılıyor sanırsam ya. Normal elden daha mı hızlı kazıyor? Yok. Çok da bir farkı yok abi.
Yani bilemedim. Bilemedim açıkçası. Anlayamadım ama. Şimdi e, dört tane odunumuz var. Bu odun bu arada şundaki şeyleri alalım. Saplingleri alalım abi. Şu da bize lazım. Oo, elma düştü. Elma, aa tamam, elmayı da yemek olarak kullanabileceğiz. Güzel olacak. Açlığımız zaten biraz kötü durumda gördüğünüz üzere. O biraz düşsün ama hemen yemekleri harcamak istemiyorum. Bir tane daha elma düşerse aslında süper olacak ya. Bir tane daha elma düşerse hakikaten güzel olacak. Sapling düştü. Güzel, fena değil. Bir tane daha ağaç dikeceğim. Bir de ondan keseceğim biraz da. Tamam. Sapling düştü. Hadi abi elma düşsün. Yani sapling iyi. Tamam. Orman falan yapabiliriz artık. Sanırsam şu mor bölgeler enfeksiyonlu bölgeler ve biz buraları da güvenli hale ileride getirebileceğiz arkadaşlar. Sanırsam. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Ancak dışarı çıkınca direkt olarak ölmüyormuşuz. Yani koşa koşa gideceğiz. Hızlı bir şekilde gidersek sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Zaten bir oksijen sıkıntısı falan yokmuş. Bunu da sizden öğrendim. Ben bir tanesini bırakıp gerisini wood plank'e çevireceğim. on beş tane kaldı. Ee, on beş tane var. Bunu da bir tane hemen sandık yapalım. Çünkü sandığımız yoktu ve bize sandık lazım. Onu da abi mesela şuraya koyacağım. Şimdi kömürleri bırak ya da üç tanesini alalım abi. üç kömürü alalım. Çubuk dursun. Kemik tozlarını bırakacağım. yedi tane kalsın. Belki bir şey büyütmemiz gerekebilir. Bunu bırakacağım, bunu bırakacağım. Elmayı bırakacağım. Elma değerli. Ekmeği bırakacağım. Tostu bırakacağım. Her şeyi bırakacağım ya. Dur. Bir bırakalım da sonradan karar veririz. Bir tane pickaxe yapmamız gerekecek. Gerçi tahta pickaxe var ama flint yapmamız gerekecek bizim. Ee, şu tahtaları alalım ya. Odunları büyütürüz daha sonra. Sıkıntı yok. Şu an yanımıza aldığımız... Hadi yemekleri de alalım. Tamam. Şimdi kılıç falan yapmayacağız artık. Biraz riske atacağız olayı. Dışarı çıkmadan önce hazırlık yapmamız lazım arkadaşlar. Ben bir tane flint bulacağım kendime. Burada böyle mor slime gibi bir şey var. Aha. Your discovery of gravel has unlocked more info your material. Aa, materyal kitabında bir şey açıldı diyor. Gravel'ı bulunca diyor. Oğlum bu bu tarafa geçmez umarım ya. Bana flint lazım yalnız. Gravel lazım değil. Flint. Flint. Elimle kazınca da flint geliyordu değil mi? Geliyordu canım, öyle şey olur mu? Hah, geldi zaten, tamam, süper. Hemen bu flint'i alıp arkadaşlar. Ee, bir de şeyi alalım buradan. Pickaxe kafası neredeydi? Pickaxe kafası. Pickaxe kafası burada. Ee, gerisini biz sandığa mı koyduk? Ben üstümde üstümde yok abi. Şurada falan mı? Hayır. Burada mı? Burada mı? Evet, burada. Tamam, çubuğumuz var zaten. Hemen bana bir tane pickaxe kafası yap abi. Süper. Süpersin. Bir tane de odundan şu şeyi yap. Aynen, süper. Çok güzel. Şimdi buraya gel. Hemen pickaxe yapalım hızlı hızlı. Çünkü pickaxe lazım. Belki orada maden falan bulmamız gerekebilir. Sağlam bir pickaxe yaptık. Bunu da tamir edebilirdik aslında.
Bunu nasıl tamir ediyorduk? Ee, sanırsam malzemeyi koyunca direkt tamir oluyordu. Ben gitmeden önce şunları bırakayım. Bunlar önemli çünkü arkadaşlar. Şimdi sıra geldi işin cafcaflı kısmına. Envanterimiz düzenli mi? Pek değil ama sıkıntı yok. Şu zaten hadi bu burada dursun. Bu burada dursun. Bakın hep istediğiniz şeyleri yapıyorum. Normalde envanteri hiç düzenlemem. Açtığımız bu arada düşüyor. Ben bir tane elma yiyeceğim. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Sarı şey doldu ama sıkıntı değil. Şimdi kapıyı nereden açalım? Ha, bir de kapı yapacağız. Bir de kapı yapmamız lazım. altı tane buna gidecek ama. Çünkü bu fikir sizin fikriniz. Buna aslında gerek yok. Aslında aşağıdan geçit de yapabiliriz. Ancak direkt olarak açık durmasın. Çünkü içeri yaratık falan girebiliyor. Yani o domuzlar falan görmüştük ya, onlar girebiliyor arkadaşlar. Öyle bir durumun olmasını istemeyiz. O yüzden kapı koyacağız. Çit kapısı da yapabilirdik ama sıkıntı değil. Şimdi scout görevine geliyoruz. Scout da bize beş yüz doksan iki altmış üç bin. beş yüz doksan iki altmış üç bin. Şimdi B'ye bastığımızda waypoint yapacağız. beş yüz doksan iki. Y altmış üçtü değil mi? Aa, pardon. altmış üç. Z de bindi abi. Z de bindi. Buranın adı Swamp'tı. Evet, buranın adı Swamp'tı. Rengi yeşil olsun, ikonu bu olsun. Done diyelim ve şu tarafa doğru gideceğiz. Gideceğimiz yer iki yüz yetmiş metre. Çok da uzak değil açıkçası. Ee, o zaman kapıyı nereye koysak? Kapıyı şuraya koyacağım abi. Arkadaşlar hazır mıyız? üç bölümdür bunu bekliyorsunuz ve sonunda dışarı çıkacağız. Ben şurayı kırıp kapıyı koyuyorum. Tamam. Fer Aha oğlum içerisi mor gibi olmaya başladı lan. Lan umarım bir sıkıntı olmaz bak içerisi. Aha. Bana mı öyle geliyor? Oğlum umarım enfeksiyon falan girmez içeri. Öyle bir şey olursa sıkıntı büyük çünkü arkadaşlar. Öyle bir şey olursa cam yapıp geri kapatırım ben burayı, haberiniz olsun. Hadi bakalım, bir işe girdik ama hızlı hızlı oraya doğru koşacağız şimdi. Hazır mıyız? üç, iki, bir, aç kapıyı. Kapat, koş abi, tamam. Durmak yok, durmak yok. Hop hop hop. Şu pembe şeyler bu arada canınızı azaltıyor. Sanırsam o pembe şeyler. Bilmiyorum ama. Abi domuzlar falan var. Onlar umarım saldırmaz. Swamp'a doğru gidiyoruz. Fazla sakin durma abi. Fazla sakin. Oh! Oh! Öleceğim, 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 öleceğim. Sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme. Sakın ölme. Abi deniz var. Abi su var ya. Umarım gelmez. Umarım gelmez. Suya gelmiyordur diye düşünüyorum. Hayvan gibi vurdu. Ben yemek yemek zorundayım. Bunda ince o sarı şeyler doldu bu arada. Yemek yedik. Yapacak bir şey yok. Zaten ölme gibi bir ihtimalim yani düşüktü de.
Yemeği harcamak istemiyordum. Olsun. Neyse, sıkıntı değil arkadaşlar. En azından dört sarı verdi. Sıkıntı değil. Şimdi oraya doğru yüzeceğiz. Sanırsam o denizin ortasında bir yerde ya. Ya sudan gidiyorum. Aslında niye bot yapmadık? Oğlum şu ne lan? Oğlum bu ne? Değişik değişik şeyler var. Keşke kılıç falan yapsaydık gitmeden önce. Hiç karadan gidesim yok şu anda. Aha şeker kamışı var. Aha. Vallahi bir şey gördük. Yaklaştık. seksen beş metre kaldı. seksen üç, seksen iki, seksen bir, seksen hadi. Hadi yapacağız arkadaşlar. Yapacağız. Sıkıntı yok. Az kaldı. Sanırsam orası da güvenli bölge. Bizim ağaca benzer bir şey mi var? Şu bizim ağaçtan mı? Bilemiyor, bilemeyeceğim ama bilemeyeceğim. Oğlum bu inek sanki hastalıksız gibi. Bunları öldürsek mi? Öldüreyim mi arkadaşlar şunu? Aha et var. Bunu kesin alacağım. Kimse kusura bakmasın. Bu eti alacağım. Enfeksiyonlu falan değilse ben bunu pişirir yerim abi. Tamam süper. Raw beef. Tamam, enfeksiyonlu falan değil sanırsam. Bu eti yiyeceğiz. Aha mantar var. Güzel. Mantar bulursak çorba falan da yaparız. Güzel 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 güzel. Süper. Bu arada şöyle yaptığımızda sanırsam... Ay yok, bir işe yaramıyormuş. Enfeksiyon geçiyor dedim. Aa, geldik. Süper. Transporter Beacon. Buna sağ tıklayınca Transport unlock. Ha bizim oradan buraya ışınlanabileceğiz artık. Buradan direkt bizim oraya da ışınlanabiliyoruz sanırsam. Yanlış bilmiyorsam şu mantarları alayım çünkü çorba yapacağım. Bayağı da bir mantar var. Şimdi buraya geldik. Bizim olayımız tabii ki buradaki görevi bir unlock etmek olacak. Şunlar ne abi? Bu pembe şeyler vuruyor falan dedim de o sanırsam şeydi. Gerçek bir şey değil, yok. Aha bu ne? Ethereal Bloom. Bu sanırsam bir görev için lazım. Onu oradan koparmamız gerekebilir. Şimdi şu saplingleri falan, mantarları toplayalım. Balkabaklarını toplayabiliyor muyuz? Ha bak bu şekilde. Enfeksiyonu bu şekilde kırabiliyorsunuz. Biraz önce yaptığım gibi. O balkabağı şimdi sağlıklı mı abi? Evet tam normal pumpkinimiz de var. Bunu direkt çevirebiliriz aslında ama dursun şimdilik. Ee, şuradaki şeyleri alacağım. Pumpkinleri bir, bir toplayacağım arkadaşlar. Önce enfeksiyonu mu kırmak lazım yoksa direkt kırınca oluyor mu? Aman diyeyim. Aman diyeyim. Benim canım bayağı gidiyor. Ne götürüyor benim canım anlamadım. Hiç riske girmeyelim. Güvenli bölgeye geçelim. Abi zehirlendim. Sanırsam biraz önce zehirlenmiştim. Neyse şimdi sırada görevi teslim etmek var. Visited. Aynen. Claim reward dedik. Artı otuz mu verdi? otuz sekizdi bizim sanırsam. altmış sekiz oldu. Süper be. Süper. Gerçekten güzel gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel gidiyoruz. Şimdi Scout'a bakalım. Başka görevimiz var mı burada yapacağımız? Burada Scout'ta sanırsam sadece buraya gel diyordu. Sonra Travel to Swamp. Dur, Swamp'a geldik. Plains'e gideceğiz. Ormana gideceğiz. Öbür ormana gideceğiz. Şimdi Ee, Ethereal Bloom dediği bize bir görevde lazımdı. O görevi acaba görevi burada bulabilecek miyiz bakalım. Ne diyor? Ha, bu Iron Bull diyor. Bunda sıkıntı yok. Koloniste ne var abi? The Cure. Ethereal Bloom. Tamam, süper. Hemen dibimizde zaten. O görevi teslim edebiliyor muyuz? Artı dokuz veriyor. Claim Reward dedik. Bu görevi de verdik. Restoring the world. Aboard Jaded. Please use transporter teleport to following location. Aboard the Jaded. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Bu ne? Bread. iki yüz elli tane, iki yüz elli altı tane ekmek mi istiyorsun benden? Lüks yiyecekler. yüz yirmi sekiz kurabiye. Ha, işler karıştı. İşler karıştı. Kolonisti yaptık. Xenobiologist var. Bu ne? Shimmer Leaf diye bir bitki istiyor. Ve bizden Taint Tendril, Tainted Goo. Bu şey olmasın. Biraz önce hareket eden bir şey vardı ya, o olabilir mi? Bilemeyeceğim ama. Aa, gece oluyor lan. Yavaştan eve mi gitsek? Ama ben burada yapacak bir şey var mı ona bakmak istiyorum. Engineer'da herhalde bir şey yoktur. Oha, silah. Stone gun, taş silah. Oha, çok güzel şeyler var. Abi Swamp'tayız şu anda. Ethereal Bloom var bir tane daha, şu bitkiden var arkadaşlar. Şimdi gece burası büyük ihtimalle sıkıntılı bir yere dönüşecek. O yüzden ben fazla gece yapmadan buradan uzayacağım abi. Sanırsam böyle gidebiliyoruz. Bizim yok şöyle. Tıkla. Biodome bizim oraydı değil mi? Travel dedik. Süper be. İşte bu be. İşte bu. Hemen gir bakalım. Bir uyuyalım, gündüz olsun. Valla Blightfall benim inanılmaz hoşuma gitmeye başladı. İnanılmaz hoşuma gitmeye başladı. Bizim kapı nerede? Ben bir şeye bakacağım. Sanırsam yok, o mor arma falan sanırsam benim kendi şeyimmiş ya. Ben biraz şeye geldim. Gaza geldim de. Şimdi odunları al abi. Odun al. Odun, odunlar nerede lan? Ha, odunları harcadık biz. Odunları harcadık. O zaman bunu çevir abi. Bize bir tane kase yap. Şimdi kase çorba şu şekilde mi yapılıyordu? Bilemeyeceğim ama evet bu şekilde yapılıyormuş. Bize dört tane yaptık, süper. Şimdi bu çorbanın olayı da not eaten recently. Bunun nutritional değeri sıkıntı yok. Bunu da yiyebiliriz artık. Hah, tamam. Şu kase dursun. Bize lazım olacak. Yemek olayında dediğim gibi bak şu da var. Eti de pişirip onu da yiyeceğiz arkadaşlar. Bizim fırında hatta pişiyor mu hemen bakalım. Kesin onda da başka bir şey istiyordur diyeceğim de yok, pişiyor. Sıkıntı değil. Şimdi sıra geldi ağaç dikme olayına. Biz bir tane daha ağaç dikelim. Şuraya dikelim. yedi tane yetecek mi buna? iki. Evet, iki tane bile yetti. Güzel. Bir tane ağaç burada. Ben bir tane daha ağaç dikmek istiyorum.
Biraz odun sıkıntısından kurtulalım çünkü. Onu da şuraya diksek olur mu? Acaba olacak mı? bir, iki, üç, dört, beş yemedi. Buradan çıkalım. O zaman seni alalım. Abi seni şuraya belki dikebiliriz. Belki oraya dikebiliriz. Emin değilim ama. Heh, tamam, süper. Bazen ikide oluyor, bazen beklemen gerekiyor. Anlamadım ki. Şimdi tohum dikeceğiz bir de. Tohum dikmeden şunları mı büyütsek ya? Aa, üstüne zıpladım da neyse, bir şey olmadı Allah'tan. Bunları bir büyütelim. Arkadaşlar tarlayı da buraya yapacağız artık. Oğlum çok fazla bone meal istiyorsun ya. Bizde farklı farklı tohumlar vardı diye hatırlıyorum. Hemen bakalım mı be? Barley. Buğdaya benzer diyor ama yabani şeyde olur diyor. Barley var. Normal tohum var. Bu ne? Koton. O pamuk. Abi pamuktan ip falan yapılıyor mu? Pamuktan ip yapılıyorsa süper olacak çünkü. Bu arada gittiğimiz yerde sugar cane var dedi bize. Şey var dedi. Onu niye bulamadık? Ee, şeker kamışı var dedi. Ben bir daha gideceğim oraya. Bir dakika. Şeker kamışı varsa çünkü onu kaçırmak istemiyorum abi. Varmış lan. Lan direkt gördüm lan. Ama enfeksiyonlu işte, sıkıntı o. Ama sıkıntı olmadı. Şeker kamışını unlock ettin diyor. Materyallerde bir şeyler açıldı diyor. Dur dur dur. Arkadaşlar dışarısı ciddi anlamda tehlikeli. Tamam. Şeker kamışını da aldık. Ethereal Bloom'larımız var. Bunlar bir şey craftlanmıyor. Şimdi şeker kamışlarını da büyütmemiz gerekecek. Bugün böyle biraz şuraları zaten dikemiyoruz. Dikebiliyorsak tamamdır. Bugün biraz böyle tarla falan yaptık. Hatta şu elimdeki diğer tohumları da dikeyim bu tarafa. Burayı düzeltiriz. Buradan sınırsız su çıkacak mı? Çıkmayacak da dışarıdan buluruz zaten. Dışarıda bol. Aslında biz bu kubbeyi büyütüp şu enfeksiyonu kaldırabiliyor muyuz? Öyle bir şey yapıyorsak süper olur ya. Şu ağaçtan bir tane daha bulmak lazım. Bunun tohumu falan bir şey var mıdır? Belki vardır. Bunlara bu işliyor muydu? Bunlara bu işlemiyor. Sıkıntı değil. Başka tohum falan kaldı mı elimizde? Elimizde tohum da yok. Şimdi arkadaşlar bir kitaba bakalım. Şimdi Stone Gun, taş silah. Bu nasıl yapılıyor abi? Stone Gun. bir, iki, üç. Bu ne? Bu ne abi? Bu da mı odun? üç tane yok, bir odun. iki taş, bir lever, bir buton. Buton kolay. Butonu yaparız. Buton kolay, onu yaparız. Lever nasıl yapılıyor? Stick. Aa, yapsak mı silah hemen? Görev yapalım. Tamam. Hemen hızlı hızlı şunu kıralım önce. Bir tane odun. Şimdi bir dakika.
Ee, odun olarak lazım. Buton ve lever lazım. Buton, lever. O şunu sileceğim çünkü karanlıkta oynamak istemiyorum. Odun plank olarak tamam, bu duruyor. Odunumuzu bulduk. Taşlarımız var. Ee, buton lazımdı. Buton normal taştan olmuyor değil mi? Olmuyor. Onu o zaman pişirmemiz lazım. Şundan olur mu acaba? Yok lan, gravel'mış bu. Bu gravel. O zaman arkadaşlar. O yemek pişmiş. Hayırlı olsun. Bir tane taşı pişirelim. O pişince hemen yemeği pişirelim. O ateş boşa gitmesin. Tamam. Ee, güzel. Şimdi taşı bulduk. Bu taştan buton yapacağız. Butonumuz da tamam. Lever yapacağız bir de. Lever'da taş ve şeyden miydi? Stick'ten miydi? Bu şekilde miydi? Tam tersi miydi? Evet. E silah yapabiliyoruz o zaman. Hemen deneyelim. Hemen denemeden önce ben bir daha bakacağım çünkü unuttum. Taşlar. iki taş lever. Tamam. Bu da iyice Speed Builders'a döndü de. Kusura bakmayın. İki taş. Lever. Buton şurada. Odun burada. Stone Gun'ı yaptık arkadaşlar. Stone Gun. Bu çalışıyor mu acaba lan? Taş. Taş mermi. Taş mermi nasıl yapılıyor? Stone. Abi gunpowder'ı nereden bulacağız? Gunpowder. Barut. Creeper falan mı var etrafta acaba? Aha. E bu bir işe yaramıyor şimdi. Çünkü boş. Evet, mantıklı. Şimdi arkadaşlar claim reward diyelim. Bize dört puan verecek. Ve on altı tane mermi verecek. Lan süper be. Abi silahımızı da yaptık. Silah yaptık lan. Bildiğin silah yaptık. Çok güzel değil mi? Vallahi çok karizmatik duruyorum. Öldürürüm. Keserim abi. Gerçekten tipe gel ya. Harbiden. Oyun oynadıkça hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şimdi bu görevi tamamladık. Bu görevden sonra ne var sırada? Ha bak, bunlar açık değil. Bunları açmak için daha farklı şeyler yapmamız lazım. Başka yerlerde görevler yapın diyor. Engineer'daki silahı yaptık. Xenobiologist'teki Shimmer Leaf isimli bitkiyi bulmamız gerekiyor. Bunu bulabilecek miyiz açıkçası emin değilim. Bunları nereden bulacağız emin değilim. Sanırsam Scout görevini yapıp e, şuralara gitmemiz gerekecek. Arkadaşlar keşif olayı geliyor. Yani ilerleyen bölümlerde yine farklı yerler keşfedeceğiz. Bana sorarsanız şunlar büyüdükten sonra zaten kağıt yapıp şu görevi yapacağız. Tahmin edeceğiniz üzere bu görevi yapacağız. Çünkü bunun için bize kitap gerekiyordu. Ve kitabı da bu şekilde yapabileceğiz diye düşünüyorum. Etrafta inek falan vardı. O ineklerden de deri buluruz. Olmadı. En kötü abi. Geliriz buradan. Ben bu arada şunu alayım. Şu bone meal'ı alalım.
Supplier'a geliriz. Burada ben efsane bir şey gördüm biraz önce. Request mob diye. Size hayvan çantası veriyor. Bu kaç puan? üç puanınızı alıyor sadece ama bizde seksen bir puan var şu an. Yapabiliriz. Çünkü bunun içi, bu çantanın içi büyük ihtimalle hayvan dolu. Hayvan yumurtaları falan var. Spawn egg'ler var. Bunu yapalım mı yapmayalım mı artık yorumlarda yazarsınız. Ama bana sorarsanız bu bölüm oldukça verimli geçti. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.